Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde önemli bir sağlık problemini konuşacağız. Derin ven trombozu ya da, ya da toplar damarlarda pıhtı oluşmasını ve bunun tedavisini ve önlenmesini konuşacağız. Bu konuda Memorial Ataşehir Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi bölümünden operatör doktor Mert Dumantepe stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi tıbbi adı derin ven trombozu, kısaca tromboz ya da toplar damarda pıhtı oluşması. Nedir? Nasıl bir durumdur?
E, derin ven trombozu adı üzerinde derin toplar damarlarımız içinde e, pıhtı oluşmasıyla karakterize bir hastalık. E, kanın durağanlaştığı, kümeleşmeye eğilim gösterdiği durumlarda oluşan e, ve çoğu zaman baldır ve uyluk toplar damarlarında e, gözüken bir hastalık. Bu yumuşak pıhtıdan kopan pıhtı, e, bazı parçaların kanın akım yönünde taşınmasıyla da çeşitli organlara gitmesi ve organ fonksiyonları bozulmasıyla emboliye rastlıyoruz. En çok da baldır toplar damarlarından kaynaklanan akciğer embolileri görülmekte. E, kısaca derin ven trombozunu böyle özetleyebiliriz.
Peki ne tür belirtileri oluyor? Hastalığın bir akut dönemi var herhalde.
Evet.
Akut döneminde ortaya çıkan belirtiler nedir?
Hı hı.
Kronik dönemde hastalık nasıl bir tablo halini alıyor?
Hı hı. E, derin ven trombozu çok gürültülü bir hastalık esasında. Oluştuğu zaman hasta mutlaka bunun farkına varır. Çünkü bacağındaki dolaşım ciddi anlamda etkilendiği için çok e, ileri derecede bacak şişer.
Hı hı.
Çok ağrılı, hassas bir hale gelir ve çok e, sertleşir bacak.
Hı hı.
İki bacak arasında ciddi bir çap farkı oluşur. Kırmızıya dönük bir renk oluşur ve ısı e, hassasiyeti gelişir hastada. E, böyle semptomlar olduğunda mutlaka hasta bir hekime başvurur. Esasında semptomlar hem derin ven trombozuna hem de bu pıhtıdan kopan bir parçaya bağlı embolilere bağlı da gözükebiliyor. Eğer akciğer emboli attıysa da hastamız e, açıklanamayan bir nefes darlığı, e, sırt ağrısı, göğüs ağrısı, bazen de öksürükle kan gelmesi şeklindeki semptomlarla da doktora başvurabiliyor.
Peki şimdi biraz risk faktörlerini konuşmak istiyorum sizinle.
Hı hı.
Doğum kontrol hapı kullanmak hep söylenir.
Hı hı.
İşte e, pıhtı oluşması açısından bir risktir diye.
Hı hı.
Her doğum kontrol hapı kullanan kadınlarda bu risk var mıdır? Yoksa kadının biraz olsun diyabeti olması, e, aşırı kilosu olması bu risk faktörlerini biraz daha mı yükseltir?
Hı hı. Hı hı. E, derin ven trombozu risk faktörlerinden e, doğum kontrol hapları esasında en güncel olanlarından biri. Hormon replasman tedavileri ve kontrolsüz doğum kontrol hapları e, bu derin ven trombozu gelişimini kolaylaştırabiliyor. Ama e, şu yanlış anlaşılma da olmasın, tüm doğum kontrol hapı kullanan kadınlarda bu gelişmiyor. Bazı risk faktörleri, altta yatan risk faktörlerinin oluşması lazım. Özellikle sigara ile birlikte doğum kontrol hapı kullanımı bu riski oldukça arttırıyor. Bunun üzerine obezite eklendiği zaman da risk daha da fazla artabiliyor.
Şimdi hep cerrahi müdahalelerde de tromboz riski olabileceği söylenir.
Evet.
Ama e, halk bunu çok bilmez.
Hı hı.
Hangi tip cerrahi müdahalelerde e, tromboz riski vardır?
Hı hı. Hı hı.
E, büyük majör cerrahi dediğimiz e, örneğin kalça protezi gibi ortopedik ameliyatlardan sonra ve hastanın uzun süre immobil durumda yatakta hareketsiz kalmaya eğilimli olduğu durumlardan sonra mutlaka gözüküyor. Böyle büyük cerrahilerden sonra. Özellikle ortopedi hekimlerimiz bu konuda çok hassaslar. E, mutlaka böyle ameliyatlardan sonra hastalarına kan sulandırıcı ilaçlarla korunmaya dikkat ediyorlar.
Peki şimdi e, varisi olmak da bir risk midir? Bazı varislerde pıhtı e, oluşmasına yol açabilir mi?
Hı hı, hı hı. Hı hı. E, halk arasında varis diye biliniyor. Venöz yetmezlik dediğimiz toplar damar kapaklarının yetmezliğine bağlı olan hastalıkta çok ileri dönemlerde derin ven trombozu gözükebiliyor. E, yine yanlış anlaşılmasın. E, tüm varisi olan hastalarda böyle bir risk yok. Tüm varisi olan hastaların kan sulandırıcı kullanmasına gerek yok esasında. Hastalık çok ilerlediğinde diz altında özellikle çok büyük varis pakesi dediğimiz bu üzüm salkımına benzeyen damarlar oluştuğunda bunların içinde kan akımı durağanlaşıyor ve pıhtılaşmaya eğilim gösterebiliyor. Bu pıhtıdan da kopan parçaların akciğere emboli atmasından da e, rastlayabiliyoruz. O nedenle eğer hastalık çok ilerlemişse mutlaka bir kalp damar cerrahi hekimine görünüp bir ultrason yapılıp bu varis hastalığının çaresine bakılmalı.
Peki şimdi dediniz ki biraz önce e, doğum kontrol hapı kullanan bir kadın sigara içiyorsa risk daha artıyor. Normal sigara içenlerde de tromboz riski var mı acaba?
E, sigara esasında direkt olarak atar damarlarımızı etkileyen bir hastalık. E, toplar damarları tek başına derin ven trombozu riskine yol açtığı net kesin kanıtlanmamış. Ama mevcut risk faktörlerinin içinde e, geçerse tabii ki kolaylaştırıyor bu durumu.
Şimdi ben bir de sıklığını merak ettim.
Hı hı.
Tromboz çok sık bizim haber yaptığımız bir konu değil.
Hı hı.
Medyada çok sık yer alan bir konu değil ama sizin sağlıkla ilgili konularda, hastalıklarda rastlanma oranı nedir trombozla?
Hı hı. Ee, dünya popülasyonuna bakıldığında e, derin ven trombozu binde iki civarında gözüküyor. Bu altmış yaşın üzerinde yaşla beraber yüzde birlere kadar çıkıyor.
Hı hı.
E, Türkiye için yapılmış bir istatistik çalışması henüz yok ama biz şunu biliyoruz çalışmalardan. Amerika'da yıllık iki yüz elli üç yüz bin hasta derin ven trombozu nedeniyle e, hastaneye yatırılıyor. Ve bu hastaların yüzde onu ilk otuz gün içinde hayatlarını kaybediyorlar. Esasında bu kadar dramatik bir tablo. Ama hast- halkımızın çoğu başına gelmediği zaman bu hastalıktan haberdar olamıyor maalesef.
Şimdi e, den, deniyor ki hep uzun süre e, oturmak, hareketsiz durmak, uzun süre uçak ya da otobüs yolculuğu yapmak da risktir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu risk hepimiz için var mıdır?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa başka bu saydığınız risk faktörlerini taşıyanlarda daha mı fazladır?
Evet. Ee, esasında bu ekonomi klas sendromu şeklinde popüler oldu. Ee, bir uzun uçak yolculuğu sonrasında bir bayan hasta hayatını kaybetti.
Hı hı.
Ee, ama e, o hastanın hikayesi incelendiğinde e, obezitesi olduğu, çok uzun süre hareketsiz, e, yaklaşık on iki saat boyunca hiç koltuğundan kalkmadığı hikayesi alındı.
Hı hı.
E, alkol alımı vardı ki bunlar ciddi risk faktörleridir. Vücuttaki kanı yoğunlaştıran faktörlerdir.
Böyle hastalarımıza uzun süre uçak yolculuğu yapacak, yolculuk yapacak hastalarımıza şunu öneriyoruz. En az iki saatte bir koltuklarından kalkıp yürümeleri, bol bol sıvı almaları, vücudundaki kanın yoğunlaştırıcı ilaçlardan ve çeşitli sıvılardan uzak durmaları, özellikle Nescafe, kafein ve alkolden uzak durmaları, olabildiğince baldır kas pompalarını çalıştırmalarını öneriyoruz.
Hı hı.
Ama tek başına uzun süre uçak yolculuğu yapmak derin ven trombozu oluşturması için yeterli faktör değil. Mutlaka altta yatan, pıhtılaşmaya eğilim gösteren bazı kalıtsal hastalıkların da olması lazım.
Şimdi biraz önce trombozun önemini e, biraz önemine değindiniz ve dediniz ki akciğerde emboli olabilir.
Hı hı.
Akciğer embolisine bağlı olabilecek belirtileri de zaten sıraladınız.
Hı hı.
Peki başka ne tür sorunlara yol açabilir e, tromboz ya da e, pıhtı oluşması?
Hı hı. Ee, derin ven trombozu oluştuktan sonra eğer hastamız uygun şekilde tedavi alamazsa, yetersiz tedavi alırsa bu hastaların yüzde otuz ila yetmiş beşinde iki yıl içinde post-trombotik sendrom dediğimiz pıhtı sonrasında gelişen geri dönüşümsüz varis hastalığı gelişiyor. Ve bu post-trombotik sendrom gelişen hastaların yüzde doksanı da on yıl içinde maalesef çalışamaz duruma geliyorlar.
Hı hı.
Bu hastalık bacakta kalıcı şişlik, cilt ülserleri, varis yaraları ve kalıcı cilt değişiklikleriyle karakterize, e, oldukça tedavisi güç bir hastalık. E, mevcut tedavi opsiyonlarıyla pıhtı maalesef eritilemediği zaman kap-, damarlarımızın içindeki kapaklar hasar görüyor. Ve bu kapaklar hasar gördüğünde de bildiğimiz varis hastalığı oluşuyor.
Hı hı.
Ama bu tromboz sonrası gelişen varis hastalığını biz klasik yöntemlerle maalesef tedavi edemiyoruz. O nedenle de bu hastalarımız maalesef e, kronik bir süreç içine giriyorlar ve bu kaderleriyle baş başa kalıyorlar bir anlamda.
Hı hı. Peki tanıyı nasıl koyuyorsunuz bir tromboz vakasında?
Hı hı. Hı hı. Hastamız bize başvurduğunda öncelikle bir fizik muayenesini ve öyküsünü alıyoruz. E, hastanın öyküsünde e, ailesinde bunun olup olmadığı kalıtsal faktörleri göz önünden geçiriyoruz. Yakın zamanda bir cerrahi e, gelişip gelişmediği, e, bir kanser olup olmadığı, bir hormon replasman tedavi olup olmadığını sorguluyoruz.
Hı hı.
E, bunların dışında e, tanı yöntemi olarak bizim için altın standart olan Doppler ultrasondur.
Hı hı.
Hastamız için ağrısız, çok minimal invaziv dediğimiz her an ulaşılabilen ve tanıda bize oldukça yardım edilen bir yöntemdir. E, bir ses dalgası aracılığıyla damarın içindeki pıhtıyı görüntüleme yöntemidir.
Hı hı.
E, bize oldukça yararlı bilgiler verir. E, pıhtının hangi segmentten başlayıp nereye kadar uzandığını, aşağı yukarı pıhtının oluş zamanını ve bizim tedavimizle ilgili e, oluşturacağımız stratejiyi belirlememize yardımcı olur. Ancak bazen özellikle karının içindeki damarlarda Doppler ultrason yeterli olamayabiliyor.
Hı hı.
Özellikle obez hastalarımızda. Ee, yardımcı teknik olarak venografi dediğimiz kanın içine bir boyar madde vererek bu pıhtıyı da görüntüleyebiliyoruz.
Peki vücudun daha çok hangi bölgesindeki toplar damarlarda e, pıhtı oluşması ve pıhtının bir başka bölgeye atması riski var?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, derin toplar damarlarımız e, en çok Uyluk ve bacak bölgemizde var. O nedenle de derin ven trombozu en çok bacaklarda gözüküyor. Ama kolda da olduğunu, e, boyundaki e, özellikle üst ekstremitik damarlarda da olduğunu görüyoruz. Ama en sık bacaklarda.
Peki karotis damarlarında da görülebilir mi?
E, karotis damarlarında daha çok atar damar plaklı, aterosklerotik plaklara bağlı bir trombüs gözüküyor. E, onlar daha çok inmeyle, yani halk arasında bilinen felçle semptom gösteriyor. Bu bir atar damar tıkanıklığı.
Şimdi e, tanıyı konuştuk, gelelim tedaviye.
Hı hı.
Tedavide hastalığın akut ya da kronik dönemde olmasına göre ne tür seçenekler var?
Hı hı. Ee, şimdi derin ven trombozu tedavisinde üç ana ilkemiz var esasında. Birincisi bu pıhtının genişlemesini, ilerlemesini engellemek. İkincisi bu pıhtıdan bir parça kopup emboli olmasını engellemek. Üçüncüsü de hastanın bir daha hayatı boyunca derin ven trombozu geçirmemesini sağlamak. Bu tedavilerle ilgili klasik uyguladığımız tedavi bizim oral antikoagülan dediğimiz halk arasında kan sulandırıcı, kan seyrelten diye bilinen ilaçlar, ağızdan alınan e, kan sulandırıcı ilaçlar.
Hı hı.
Yalnız toplumda yanlış bilinenin aksine bu ilaçlar mevcut olan kan pıhtısını eritmiyorlar. Sadece bu pıhtının ilerlemesini engelliyorlar. Mevcut pıhtı damarın içinde olduğu zaman hastamız hem bir mevcut akciğer embolisi riskiyle hayat boyunca yaşıyor, hem de damarların içindeki kapaklar çok kötü derecede etkilendiği için önümüzdeki seneler içinde hasta posttrombotik sendromla baş başa kalıyor. Yeni geliştirilen tedavi yöntemleri de bu e, merkezden yola çıkıp bu pıhtıyı erken dönemde eritip bu e, kapakları koruyabilirsek hastamızı posttrombotik sendromdan koruyabiliriz ilkesine dayanıyor.
Hı hı.
E, yeni geliştirilen modern tıpın gelişmesiyle, kateter bazlı yöntemlerin gelişmesiyle artık aktif olarak bu pıhtının içine girip pıhtıyı eritebiliyoruz. Böylelikle e, erken dönemdeki kapak harabiyetini de engellemiş oluyoruz. E, bunlar hastamız için çok kolay uygulanabilen ve yani neredeyse bir günde hastamızın tedavisini tamamen yapabileceğimiz yöntemler.
Peki şimdi biraz e, kateterle yapılan tedavilerde de ki gelişmeler var, ona da geleceğiz.
Hı hı.
Ancak bu tedavi nasıl uygulanıyor?
Hı hı.
Hasta anesteziyle uyutuluyor mu?
Hı hı.
Hastanede kalması gerekiyor mu? Bu işlem ameliyathanede herhalde yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz bilgi verir misiniz?
Hı hı. Tabii e, ultrason aracılı trombolitik tedavi dediğimiz bir tedavi yöntemini kullanıyoruz. Esasında kateter yollu tedaviler iki üç farklı kateter tipinden oluşuyor. Birincisi basit aspirasyon kateterleri, direkt damarın içine girerek pıhtıyı aspire eden yöntemler.
Hı hı.
Mekanik kateterler var, pıhtıyı dönen bir tel yardımıyla parçalayabilen kateterler var ama bu kateterlerde akciğer embolisi riski yüksek olduğu için biz genelde kullanmıyoruz. Bizim şu anda aktif kullandığımız ses dalgası aracılığıyla, ultrason dalgasıyla pıhtıyı bir kesme şekeri çayın içine attığınız zaman eridiği gibi eriyen yöntem ve aynı zamanda kan sulandırıcı kullanılıyor.
Hı hı.
E, lokal anestezi altında hastamız tamamen uyanıkken ameliyathane gereksinimi olmadan anjiyo salonunda e, kateteri on on beş dakika içinde yerleştirip hastamızı yoğun bakıma alıyoruz. Bunun e, pıhtının olduğu yere göre, örneğin e, kasık bölgesinde oluşan bir pıhtıysa bu pıhtının daha alt seviyesinden diz arkasından giriyoruz.
Nereden giriyorsunuz? Hı hı.
E, ama bir akciğer embolisi ise örneğin hastanın kasık damarını kullanıyoruz. Toplar damarlarının içine bir kateter yerleştiriyoruz. E, ve hastamız yoğun bakım alıp çok düşük miktarda ilaç alacağı yirmi yirmi dört saatlik bir periyot bekliyor.
Hı hı.
Bu periyot içinde e, hastamız rahat rahat yemek yiyip yakınlarıyla görüşüp odasında istirahat edebiliyor. Herhangi bir şekilde ağrı hissetmiyor. Sadece ses dalgasından oluşan ufak bir titreşim hissediyor.
Hı hı.
E, bu kateterle uygulanan tedavilerin önceki yıllarına bakıldığında sistemik yolla bunlar uygulanmış ve hastanın damarından çok yüksek miktarda ilaç direkt tüm vücuduna verilmiş. Ama bunun yan etkileri oldukça kötü olmuş. Çünkü çok yüksek doz kan sulandırıcı ilaca bağlı hastalarda beyin kanaması, mide kanaması gibi büyük kanamalar gelişmiş.
Hı hı.
Ee, şu anda bizim kullandığımız tedavide çok düşük miktarda ilacı çok uzun zaman diliminde ancak aktif olarak pıhtının içine veriyoruz. Ses dalgasının etkisi burada çok önemli. Çünkü bize başvuran hastaların çok büyük bir kısmı akut dönem, demin de vurguladığınız gibi akut dönemde gelemiyorlar. Çünkü bu tedavi opsiyonu henüz hala Türkiye'de çok yaygın değil. Ee, genelde o yirmi sekizinci günü doldurup hastalarımız bize kronik dönemde geliyorlar ve pıhtı bekledikçe sertleşip lifleri birbirine giriyor. İşte ses dalgasının etkisi burada ortaya çıkıyor. Ultrason dalgaları pıhtının liflerini birbirinden aralayarak e, kan sulandırıcı ilacın aktif şekilde bu pıhtının içine girmesini sağlıyor. Eğer bunu yapmazsanız kullanacağınız ilaç pıhtının yüzeyinden akıp dolaşıma katılır. Burada ses dalgasının etkisinden çok yararlanıyoruz. Ee, özellikle de demin kapaklardan bahsettik. Kapakların arkasındaki pıhtıyı etki edebilecek tek tedavi opsiyonu şu an bizim kullandığımız EKOS tedavisi.
Şunu soracağım, e, bu tedaviden sonra ses dalgaları ile pıhtıların eritilmesi yönteminden sonra dikkat edilmesi gerekli bir takım şeyler var mı? Hastalar gene ömür boyu kan sulandırıcı ilaç belli bir dozda alıyorlar mı?
Hı hı. E, şu andaki rutin uygulamamız dünyada da böyle. E, trombolitik tedaviden sonra altı ay hastaya mutlaka ağızdan kan sulandırıcı ilaç kullandırmak. Ama bu tedavinin bir kısmı olsa da esasında profilaksi için kullanılıyor. Çünkü çalışmalar şunu gösteriyor.
Önlem için kullanılıyor.
Bir kez derin ven trombozu geçirdiniz mi?
Hı.
Geçirmeyen bir insana göre ikinci kez geçirme olasılığınız on dört kat fazla.
Hı hı.
Bu akciğer embolisi için iki nokta dört kat fazla. Bu erken dönemde ilk altı aylık periyotta hastamızı mutlaka böyle bir şeyin yenilemesinden korumak için oral antikoagülan desteği alıyoruz.
Şimdi kan sulandırıcı ilaç e, kullanan bir hastayı ele alalım. Kan sulandırıcı kullanan bir hastanın belli aralıklarla herhalde kan e, sulanma değerlerini, pıhtılaşma değerlerini kontrol ettirmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar e, sıklıkla bir laboratuvara gitmek, test yaptırmak gerekli ve bir takım besinler de e, kanın herhalde pıhtılaşmasını, derecesini e, azaltıyor ya da fazlalaştırıyor.
Hı hı. Evet.
Neler yemeli, neler yememeli, bu da önemli bir bilgi.
Ee, çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, yurdumuzda çok fazla kan sulandırıcı kullanan ilaç hastamız var. Ee, ama kan sulandırıcılar masum değiller. Ee, kontrolsüz, doktor kontrolünde kullanılmadıkları zaman en büyük yan etkileri kanama. Bu burun kanaması, diş eti kanaması gibi basit kanamalardan, mukozal kanamalardan mide kanamasına, büyük beyin kanamalarına kadar giden e, çeşitli yelpazede kan, kanama sonuçları görebiliyoruz.
Ee, dediğiniz gibi belli aralıklarla erken dönemde ilk on beş günde bir, daha sonra bu aralıklar açılabilir. Ayda bir kanın sulanma oranının değerlendirilmesi lazım. Bu kan sulandırıcı ilaçlar karaciğer üzerinden etki gösterdikleri için e, bazı besinlerle dediğiniz gibi etkileşim içindeler. Özellikle kan sulandırıcı kullanan hastalarımıza çok da fazla çiğ sebze yememelerini öneriyoruz. Yani maydanoz, işte yeşillikler, salata, kırmızı lahana gibi besinlerle karaciğer üzerinde yarışmalı inhibisyona girdiği ve kanın sulanma derecesinin arttığını görüyoruz. Bu nedenle de özellikle kan sulandırıcı kullanan hastalarımız erken dönemde pişmiş gıdalar tercih etmelerini söylüyoruz.
Hı hı. Daha tehlikeli olabilir, aşırı da sulanmaya da neden olabilir diyorsunuz.
Çok sulanırsa vücudumuzda spontan kanamalara, yani ani kanamalara yol açabilir bu sulandırıcılar.
Hı hı. Şimdi artık programın sonuna geldik. Sizle ilgili bölümü ve programı da kapatacağım. Ancak ekran başında bizi izleyen kişiler için en başta söylediğiniz trombozun akut dönemdeki belirtileri sıralamanızı rica edeceğim.
Hı hı.
Herhalde bu dönemde doktora başvurmak da çok önemli değil mi?
Erken dönemde doktora başvurmak çok önemli çünkü biz erken dönemde pıhtıyı yakalarsak çok iyi sonuçlar alabiliyoruz. Yani onuncu günde yap, tedavi ettiğimiz bir hastayla ikinci ayda tedavi ettiğimiz hasta arasında çok büyük fark oluşuyor. O nedenle hastalarımızın ani başlayan bacaklarında aşırı derecede şişme, ağrı, sertlik, hassasiyet gibi semptomları varsa ve bu semptomlar hastanın yatmasıyla geri dönmüyorsa, ısı artışı eklendiyse ya da bunlar oluştuktan sonra eklenen göğüs ağrısı, nefes darlığı, sırt ağrısı, öksürükle kan gelme gibi semptomlar varsa mutlaka en yakın hastanedeki kalp damar cerrahi hekimine başvurmaları ve bir Doppler ultrason yapılarak bu pıhtının tanısının konulmasını öneriyoruz.
Sayın Dumantepe, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız ve önemli bir sağlık problemi, çok bilinmeyen ama bir insanın başına geldi mi de gerçekten hem sağlığını hem de yaşamını tehdit eden önemli bir problem. Onun için e, bu o, halkı aydınlatmamıza da vesile oldunuz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hem sevdiklerinize hem de size. Hoşça kalın.